Yahu ne seccadesi mübarek, kıyma olmuş 350 lira.
Ama yani seccadeye bastı hocam Kılıçdaroğlu.
Millet evine et götüremiyor, et. 2 sene önce kurbanlık koyun 500-600 liraydı. Şimdi 1 kilo et 500-600 olmuş. Ne seccadesi?
Ama kutsalımız ayaklar altına alındı. Hem de utanmadan resim çektirildi.
Enflasyonda dünya ikincisi olmuşuz. Millet ay sonunu getiremiyor. Ey mübarek!
İyi ama seccade.
15 milyon işsiz güçsüz göçmen ülkeye girmiş. Ev kiraları uçmuş.
Ama seccadeye basıldı.
Gavur dediğin Amerika'da adam 3000 dolara 2019 model araba alıyor. Aynı arabayı sen burada 500 bin liraya alamıyorsun. Ne seccadesi?
İyi ama seccade.
Hala seccade diyor. Ay seccade kadar başına taş düşsün Ferruh Kalender. Ya ülke battı gidiyor, soğan 30 lira olur mu mübarek?
Evet ama seccade.
Hani o televizyonlarda işveli cilveli kadınların böyle affedersin yalaya yalaya reklamlarını yaptıkları Magnum dondurma 17,5 lira oldu. Yahu bu Magnum denen dondurma 2-3 sene önce 3-5 liraydı. Günde 2 sefer alıp yalıyorduk mübarek. Şimdi bir kere bile alıp yalayamıyoruz. Sen alıp yalayabiliyor musun?
Vallahi benim de çok oldu hocam, ben de yalayamıyorum. Ama seccade.
Ama seccade, ama seccade, ama yeter mübarek. Kalkmışsın seccade diye sözüm ona hassasiyet kasıyorsun. Yahu senin oynadığın imar affı kamu spotunda sana inanıp o aftan yararlanan ve o çürük evlerde yaşamak zorunda olanların binlercesi Maraş depreminde öldü. Belki daha da birçoğu ölecek. Çıkıp onlarla ilgili tek bir kelime edip özür dilerim ben böyle bir spotta oynamışım bilmeden demiyorsun. Kalkmışsın ey Müslüman din elden gidiyor diye seccadeye bastılar diye ortalığı velveleye veriyorsun.
Ya bana ne diyorsunuz hocam? Ben mi oynadım o kamu spotunda? Teklif gelmedi zaten.
Demek ki teklif etselerdi oynayacaktın.
Vallahi yani hocam şimdi millet konuşuyor da şu an bu imar affı reklamına en karşı olanına bile o zaman teklif edilseydi parayı geri çeviremez, oynamayı kabul ederdi. Yani o konuda haklısınız hocam.
Tabi haklıyız mübarek. Vallahi ben lafımı ortaya koydum. Artık kim alınırsa alınsın. Hadi eyvallah.